Ülkü Hocam, boyun ve bel fıtığı nedir?
Boyun ve bel fıtığı, boyun ve bel omurları arasındaki disklerin içindeki çekirdeğin taşması, sinir köklerine veya omuriliğe baskı yapmasıdır. Boyun fıtıklarında boyun ağrısı, omuz ve kola yayılan ağrı ve uyuşma, baş ağrısı, baş dönmesi, kulak çınlaması, bel fıtıklarında bel ağrısı, bacağa yayılan ağrı ve uyuşma görülebilir.
Boyun ve bel fıtıklarını nasıl tedavi etmektesiniz?
Kliniğimizde boyun ve bel fıtıklarının tedavisinde robotik lazer, HILL terapi, TECAR, odaklanmış radyofrekans tedavisi, manyetik alan gibi yeni nesil fizik tedavi yöntemlerini uygulamaktayız. Bu yöntemler ağrıları azaltmak, inflamasyonu düşürmek, hasar gören dokuların iyileşmesini hızlandırmak için oldukça etkili yöntemlerdir. Bunlara ilaveten uzman fizyoterapist ekibimizle birlikte hastalarımızın ihtiyaçlarına göre kişiye özel egzersiz programları yapmaktayız. Düzenli aralıklarla uygulanan fizik tedavi rehabilitasyon programlarıyla boyun ve bel fıtıklarının ağrılarından kurtulmak mümkündür. Ataşehir Fizik Tedavi Rehabilitasyon Kliniği olarak yeni nesil fizik tedavi cihazları ve rehabilitasyon teknikleri ile boyun ve bel fıtıklarının iyileşme sürecinde yanınızdayız.